Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni araba aldım. Onu modifiye ettirip yeni evime gideceğiz. Evet, başlayalım. İlk önce tekere bakalım hangisi olsa acaba. Bence bakalım. Bence bu güzel. Tamam. Şimdi boy bence 8 yeter çünkü çok olursa kötü olur. Bence bu da güzel. Para vermeyeceğim. Tamam. Şimdi yeni evime gideceğiz. Evime ama aldım yani daha bilmiyorum ama neresi olduğunu. Biliyorum ama hep yani hiç arabayla gitmedim. Hep ışınlanarak gittim. O yüzden yolunu bilmiyorum. Evet, evi bulmaya çalışıyorum. Evet, bakalım arkadaşlar. Direkt biz bence ışınlanalım. Evet. Evet arkadaşlar, bir arabamız var, çok lüks. Böyle bir üzgün yüz var. Arkadaşlar. Evet. Şimdi de bakalım diğer evlatlarına. Bu bizim evimizde. Burada bir tane daha giriş var. Çok güzel. Bilgisayar falan var burada. Televizyon. Piyano çalmamız için şey. Bence eve puanlayın. Yatak da çok güzel. Bunların rengi falan. Oldukça beğendim. Evet. Bunlar da çok güzel. Tablet var. Çok beğendim. Evet. Burası da tuvalet. Rengimize uyacak. Evet, uyumuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada ben buna 9 puan veriyorum. Kapısından puan kırdım. Bu videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay.